Türkiye'nin mevcut futbol yapısında şampiyonluğun gelmemesi benim çok da umurumda değil. Bu kokuşmuş düzende, kokuşmuş kurumların, liyakatsız insanlarının vereceği hiçbir kupa bizim değerlerimizden daha önemli değildir. İslam Çupi'nin söylediği gibi Fenerbahçe'nin büyüklüğü ne kupa büyüklüğü ne şampiyonluktur. Onun anı konama, adı konamaz. Onun büyüklüğü başka bir büyüklüktür. Hem böyle deyip hem de kirli kupaları istemiyorum. Alsınlar, utanç müzelerinde saklasınlar. Adaletin sağlandığı her ortamda o malum takımın harika diye nitelenen basındaki beslemelerle göklere çıkarılan takımın başarıları Türkiye ile sınırlıdır. Çünkü burada ittirilerek, kaktırılarak, puanları üst üste konarak, hırsızlıkla çalınan kupalarla şampiyon oluyorlar. En son Türkiye Ligi'nde beşte beş yapan takımın Frankfurt'ta bir maçta beş yediğine tanık olduk. beşte beş, tek maçta beş. Yiyen varsa afiyet olsun.